Unutma, tez geçer zulmün ezası. Sabretmeyi bileceksin, tamam mı? Yiğide ar değil, bahtın kazası. Hakka teslim olacaksın, tamam mı? Geri dönmek yoktur güneş doğmadan. Rahmet nuru karanlığı boğmadan. Hakikat yolunda boyun eğmeden gerekirse öleceksin, tamam mı? Yenilir mi inanmışın imanı? Böyle bir gerçeğin olmaz gümanı. İnşallah başlarsa hesap zamanı, haklarından geleceksin, tamam mı? Yolumuz her zaman Allah yoludur. Bu yoldaki ölüm oğul balıdır. Hak, haklının en mukaddes malıdır. Vermezlerse öleceksin, tamam mı? Çevirmez ahını Allah öksüzün. Pek basittir devrilmesi köksüzün. Her kim olsa haksızlığı haksızın suratına çalacaksın, tamam mı? Uyuşukluk şifa bulmaz illetten. Korkaklık en adi, en pis zillettir. Adalet ne güzel, ne hoş nimettir. Hep doğruyu bulacaksın, tamam mı? Yalana hayır de, gerçeğe evet. Mücadele şarttır, kalsan da tek fert. Bir de ötesi var buranın elbet. Nasıl olsa güleceksin, tamam mı?